Evet değerli takipçilerim, Vestel bulaşık makinesi su akıtıyor şikayetine geldik. Müşterimizin şikayeti su akıtmaya başladı. Daha sonra cihazımızın tüm ışıkları yandı. Cihaz su akıttığı için alt hazneye şuraya su geldiğinden dolayı cihaz otomatikman kendi korumaya alıyor. Şimdi yanını söktük. Bakın su kaçağımızın olduğu yer, hortumumuz delinmiş. Bakın şuraya bakın. Şuradan elimin olduğu yerden gördüğünüz gibi hortumumuz delinmiş. Oradan su akıyor maalesef. E, su akıttığı için de bu şekilde alt haznemizin içerisine su doluyor. Burası su dolduktan sonra altta bir koruyucu şamandıramız vardır. Bu koruyucu şamandıra, e, çünkü gördüğünüz gibi bulaşık makinamızın her şeyi alttadır. Motoru olsun, rezistansı olsun, tüm aksamlar altta olduğu için otomatikman makineyi korumaya alıyor. Bu şekilde e, makinamızda herhangi bir yangın gibi şeyler olmasın diye e, arıza ışığı yaparak cihazımızı çalıştırmıyor. E, bu şekilde sizin de su akıtıyor şikayetiniz varsa yan paneli sökerek e, bu hortumunu kontrol edebilirsiniz. Videomuzu beğenerek daha çok kullanıcıya ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Bizi takip etmeye devam edin. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu hortumun yenisini ayarlayacağız. Gördüğünüz gibi. Yenisiyle bunu değiştireceğiz. Siparişini vereceğiz. Şu an elimizde yok. O yüzden videonun devamını çekemiyoruz. Şurada zaten bir kelepçesi var. Bu kelepçeyi söküp, şurada da bir kelepçesi var. İkisini söküp e, değiştirebilirsiniz. Bizi takip etmeye devam edin.